İlk yarı. Başlangıç temposu ve ilk on beş dakika, maça hızlı ve yüksek tempoda başlanacağını düşünüyorum. Galatasaray, ev sahibi avantajını kullanarak erken baskı kurmaya çalışacak, orta sahada topa sahip olma ve kanatlardan yapılan ataklarla rakibi zorlamak ana hedefi olacak. Fenerbahçe ise disiplinli savunmasıyla bu baskıya karşı organize bir duruş sergilemeye çalışacak. İlk dakikalarda her iki takım da temkinli davranıp hatalarını minimize etmeye çalışırken, taktiksel denemeler ve pas oyunları ön planda olacak. Orta sahada çekişme, on beş otuz dakikalarda iki takımın da orta sahada sıkı mücadele vermesi bekleniyor. Galatasaray'ın hızlı kanat oyuncuları ve orta saha liderleri, rakibin savunma dengesini bozmak için riskli paslar ve bireysel çalımlarla ortaya çıkabilir. Bu süreçte Fenerbahçe, savunma bloğunu derinleştirip rakibin ataklarını erken kesmeye odaklanacak. Örneğin, yirmi beşinci dakikalarda Galatasaray'ın bir kanat üzerinden tehlikeli bir ortası, Fenerbahçe'nin defans hattında karışıklık yaratabilir, ancak rakip kalecinin kritik kurtarışı ilk yarının eşitlikle bitmesine yol açabilir. Pozisyonlar ve ilk gol denemeleri, otuz kırk beş dakikada, maçın temposunda artış yaşanabilir. Galatasaray, ev sahibi desteğiyle daha ileri çıkıp presi artırırken, Fenerbahçe kontra ataklara ağırlık verecek. Her iki takımın da defans ve kaleci oyuncularının dikkatli olduğu bir dönemde, pozisyonlar netleşmeye başlayabilir. Galatasaray, orta sahadan başlayan hızlı paslaşmalarla ceza sahasına inerek ilk gol için ciddi şutlar üretebilir. Fenerbahçe ise kırkıncı dakikalarda rakibin yüksek çizgisinden çıkabilecek bir hata ya da top kaybını değerlendirerek kontra atak düzenleyebilir. İlk yarı sonu senaryosu, ilk yarının sonlarına doğru, her iki tarafta ilk golü atma umuduyla risk alabilir. Ancak, defansların ve kalecilerin iyi performans sergilemesi nedeniyle yarı sıfır sıfır ya da belki de tek golün Fenerbahçe ya da Galatasaray'a kazandırdığı, dar ve çekişmeli bir sonuçla tamamlanması muhtemel. Bu yarı, maçın ilerleyen dakikaları için zemin hazırlayacak kritik taktiksel karşılaşmaların habercisi olarak hafızalarda yer edebilir. Taktiksel değişiklikler ve başlangıç, ikinci yarı başlar başlamaz, her iki teknik direktör de ilk yarı değerlendirmesine göre taktiksel ayarlamalara gidebilir. Galatasaray, eğer ilk yarıda topa daha fazla sahip olup yaratıcı ataklar üretmeye çalıştıysa, bu yarıda biraz daha geri çekilip savunmayı dengeleyebilir ya da tam tersine daha atak bir formasyonla oyunu yeniden şekillendirebilir. Fenerbahçe, eğer ilk yarıda kontra ataklarda etkili olduysa, ikinci yarıda topa daha fazla sahip olma stratejisi uygulayarak oyunu kendi lehine çevirmeye çalışabilir. Orta sahada mücadele ve tempoda artış, yarının ortalarına doğru, elli yetmiş dakika arası, orta saha mücadeleleri daha da çetinleşecektir. İki takım da yorgunluk belirtileri göstermeye başlasa da, kritik paslaşmalar, bireysel çalımlar ve taktiksel devre değişiklikleri oyunun akışını belirleyecektir.
Bu süreçte, Galatasaray'ın hücum organizasyonlarında tekniğini ve hızlı ataklarını öne çıkarması beklenirken, Fenerbahçe'nin disiplinli defans hattı ve kontra ataklarla gelen tehlike yine ön planda olacaktır. Her iki takımın da orta saha kontrolleri, maçın skoru üzerinde belirleyici olacaktır. Belirleyici anlar ve gol anları, maçın son yirmi dakikası, dramatik anlara ve taktiksel hamlelere sahne olabilir. Galatasaray, altmış beş yetmiş beş dakikalarda forvet hattına daha fazla yük bindirip, set pieceler veya ani ataklarla gol arayışa girebilir. Özellikle taraftar desteği ve ev sahibi avantajı, bu dönemde fark yaratabilir. Fenerbahçe ise, kondisyonunu iyi yönettiği takdirde, hızlı kanat oyuncularının birebir durumları ya da orta sahadan yapılan ani paslaşmalarla bir gol bulma şansı yakalayabilir. Olası bir senaryoda, maçın sekseninci dakikasında her iki takım da baskıyı artırabilir, final düdüğüne yakın dakikalarda gelen ani bir gol, maçın sonucunu belirleyici olabilir. Maçın finali ve son durum, ikinci yarının son bölümlerinde, teknik direktörlerin yaptığı taktiksel değişiklikler ve oyuncuların mental dayanıklılığı maçın kaderini belirleyecektir. Final düdüğüne kadar uzanan ve her iki takımın da birkaç kez gol fırsatı yarattığı bir maçın ardından, skor bir bir ya da iki bir gibi yakın sonuçlarla tamamlanması olasıdır. Özellikle maçın son dakikalarında yaşanacak pres ve olası defans hataları, dramatik sonucun habercisi olabilir. Genel öngörü. Senaryoya göre, maçın ilk yarısı daha çok taktiksel denge ve orta saha çekişmesi üzerine kurulu, belirleyici gol pozisyonları yaşansa da defansların sağlam performansı nedeniyle gol bulmakta zorluk çekilebilir. İkinci yarıda ise her iki takımın da taktiksel esneklik ve değişikliklerle oyunu kendi lehlerine çevirmeye çalıştığı, ani ataklar ve dramatik anların öne çıktığı bir mücadele izlenebilir. Final düdüğüne yakın dakikalarda gelecek bir gol, maçın sonucunu belirleyebilir. Bu öngörü, mevcut takım özellikleri, taktiksel yaklaşımlar ve geçmiş maç örneklerinden yola çıkarak oluşturulmuş varsayımsal bir senaryodur. Maçın gerçek akışı maç günü ortaya çıkacak pek çok farklı faktöre bağlı olarak değişiklik gösterebilir. Maç bence nasıl biter diye sorarsanız, tahminimce maç, dengeli ve çekişmeli geçeceğinden skor bir bir berabere bitebilir. Ancak futbolda sürprizler her zaman yaşanır, bu sadece varsayımsal bir öngörüdür.